Merhaba, şimdi size bir hastadan bahsedeceğim. Bu hastamız kronik total oklüzyon dediğimiz tam tıkalı bir damarla başka bir hastanede anjiyo yapılmış. Başvurdu bir şekilde. Şimdi size bu işlemi görüntülerini göstereceğim. Anjiyo aldık. Önce bir damarı görmek istedik. Bakın bu damarın şurada bir tam tıkalı yeri var. Biraz sonra açınca göreceksiniz. İşte burayı denenmiş ama açılamamış. Biz tabii bir önce hazırlığımızı yaptık. Birkaç görüntü aldık. O bahsettiğim damar şurada bir yerde olacak. Şu an görünmüyor. Hatta biraz ucu görünüyor. Biz buna tam tıkalı damar diyoruz. CTO dedikleri kronik total oklüzyon. Bunu tabii daha özellikli malzemeler kullanarak açıyoruz. Bakın burada bir mikro kateter var. Ucu şurada. Oraya geldikten sonra özel bir telle damarı aşağı doğru geçeceğiz biraz sonra. Şu bakın damarı geçmişiz telle. Telle geçtikten sonra damar biraz toparlamaya başlamış. Biraz sonra tam açacağız stentledikten sonra. Balonlama işlemine geçtik. Bakın bunlar balon işlemleri. Yan dalı da korumak istedik. Bir yan dala da bir tel atıyoruz ki burayı açtığımızda buraya zarar vermeyelim. Ondan sonra stentleme işine geçtik. Çok detaya girmeyeceğim. Burada damarı tam açmış olduk. Az önce bu damar şuradan %100 tıkalıydı. Özel teknikle açmış olduk. Hastamız gayet iyi. Yaklaşık yarım saat önce bitirdik. Geçmiş olsun.